Merhaba, bak bugün ne yapacağız? Yanımda kocaman bir kutu Lego var ve bir de Shopkins'lerin evi var. Biliyorsunuz ki dün bir Shopkins'in evini yapacağız diye başladık. Bir baktık marketini kurduk çünkü evin eşyaları yokmuş. Benim de bugün aklıma geldi ki o zaman ben de Lego'dan yapayım. Şimdi Lego kutusunu açacağız. İçinden hem belki bebekler de buluruz. Yani küçük küçük Lego bebekleri. Onları da eve yerleştiririz ve bir güzel böyle mesela mutfağıma şunları yapalım, yatak odasına bunları yapalım, çalışma odasına bunları yapalım. Bir güzel evimizi dizelim. Bana kolay gelsin. Şimdi şöyle bir bakıyorum da önce oda şeyi yapalım. Hani hangi oda ne olsun? Bu ne ya? Televizyon. Ha, burası salonmuş. O zaman burası mutfak olur. Burası da böyle kompleman, işte burada yataklarımız olur. Burada böyle bitki falan koyarız. Burası da böyle çalışma odası gibi. Aa, tuvalet tabii ki. Tuvalet, çalışma odası, yatak odası, mutfak ve salon. Evimizin arkasının güzelliği şaka mı? Bu ne böyle? Kapı girişi var. Burası tabii ki de açılmıyor maalesef ama bak burada delikler var. Çünkü burası mutfak. Ve mutfakta hani havalandırma olması gerekir. Gerçekten çok tatlı bir ev. Şimdi burayı çok güzel düzeceğiz. Çok heyecanlıyım. Hadi Lego kutumuzun içine dalalım. Biraz uzun sürecek bir uğraş olacak. Çünkü hani ne yapacağımı da bilmiyorum. Öncelikli olarak bir evde olması gereken şey nedir? Hani bir salon için koltuk yaparız, masa yaparız. Bir de yatak odasına yatak yaparız. O zaman önce yatak yapalım. Şimdi bizim genel olarak Shopkins renklerimiz pembe, sarı, mavi, işte yeşil ama hep açık renkler. Yani böyle koyu mavidir, gridir, siyahtır, kırmızıdır. Kullanmamaya özen göstereceğim. Hadi bakalım. Ay burada bir tane fil varmış. Aa, bir tane de zürafa varmış. Şimdi mesela yatak için şunu kullanabilirim. Şu beyazı kullanırım ya da ince olmasını istiyorsam ki niye isteyeyim? Bunu ikisini birleştirirsem bir tane yatak elde edebilirim. Ama altını sabitleyecek bir şeye ihtiyacım var. Bu burada dursun. Mesela şunlara bakalım. Aa, hali hazırda bir koltuğumuz var, inanmıyorum bak. İşte bir tane koltuk. İşte aynen bunun gibi şeyler yapmamız lazım ama mesela bu çok beyaz ve düz yani. İşte bunu süslememiz gerek. Buralara böyle çiçekler ya da böyle işte ince uzun şeritler falan koyabiliriz. Ha mesela şöyle bir şey olabilir. Şu üstündeki gözü çıkartalım. İşte bunu buraya takarsam mesela... Ay çok güzel oldu ama üstüne bir tane daha beyaz istiyorum. Bir tane daha şöyle üstüne beyaz koyayım. Uzun olsun koltuğumuz. Yanına bir tane daha şu pembe yani mordan koyacağım. Böyle sanki kraliyet koltuğuymuş gibi oldu. Ama bu bizim için bir sıkıntı değil. Hatta şöyle yapalım ya. Bu biraz fazla uzun oldu gerçekten. Çünkü bu tekli koltuk bir. O yüzden şunları çıkartıyorum. Bunu da çıkartıyorum. Sadece kenarına bundan koymuş olacağım ama sinirimi bozan bir şey var. Burası beyaz değil. O yüzden şunu çıkartalım. Şu beyazı koyalım. Onun üstüne bir tane daha şu beyazdan koyalım. Ve de pıt. Sonra şuraya şu moru. Ve buraya da bu moru. Bak koltuğumuz hazır bile. Acaba ayaklık yapsak mı? Ya şuraya ince bir şerit istiyorum. Bakalım bulabilecek miyiz? Bir tanesini şuraya takacağım. Bir tanesini de şuraya takacağım. Ve dengede olsun diye arkasına da şuraya koyacağım bir tane. Hmm. Oh çok güzel oldu. Bayağı güzel oldu. Üstüne belki yine bir süslemeler yaparız ama şimdilik böyle kalsın. Bunu salonumuza göndermek üzere evimize alıyorum ama en sonunda göstereceğim her şeyi düzdüğüm halini. Yani şu anda sırf mobilya yapma aşamasındayız. Bu arada bu koltuktan bir tane daha yapmamız gerekiyor aslında. Yani bir tane olur mu? Hatta bunun uzunluğunu yapmamız lazım ki çift kişilik koltuk olsun bu sefer. Hadi şimdi bunun üzerine çalışalım. Hmm, şimdi bu tek kişilik ise bu çift kişilik olabilir ama şimdi bize yine bunlardan lazım. Başka rengi olsa da olur diyecektim ki buldum. O yüzden hiç sıkıntı değil. Ama şöyle bu sefer de üçlü olması gerekiyor yani. O yüzden Hmm, Bu bir sıkıntı. Altında bir tane şerit bulursak bence sorun çözülecek. Ay buldum, elime attım ve elime geldi. Aynen bu işte aradığım buydu. Ama bunu şuraya koyacağım. Çünkü arkaya koyarsam boşluğa denk gelir ve olmaz. Şimdi bu mordan bir tane daha bulmamız lazım. Hı, buldum. Onu da şuraya takalım. Şimdi bunun sırtına lazım. Uzun ince. Yine demin aradığımızın aynısından. Yani şundan. Hatta bir tane daha lazım ama son. Bir tane daha bulacağız ve bitecek artık işimiz bu koltukla. Buldum. Bunu da takalım. Ve şimdi demin bulduğumuz gibi şu pembelerden bulmamız lazım. Pembe bulamadım ama bu sefer de sarı buldum. O yüzden sarı yapacağım. Arkasında bir tane herhangi bir renkten yapacağım. Çünkü sarı başka bulamadım. Bu da yeşil olsun. Bunu da buraya taktım. Ve tadam! Çift kişilik koltuğumuz da hazır. Aslında sarı olan daha güzel oldu. Keşke bunu da sarı bulabilseydik. Derken bir umut, bir bunu buldum. Ay yok artık. Elime attım ve geldi. Bay bay pembeler. Ay çok tatlı gözüküyorlar. Bir de bunlara şimdi masa yapalım. Taktım. Ters çevirdim. Ve tadam! Çok tatlı oldu. Şimdi evimiz genel olarak belli bir e, renk skalasından oluşuyor. Hani öyle ilerliyoruz şu anda. O yüzden yine aynı şekilde devam edelim. Yine yatağımız da bu renkte olsun ama bunun yanında bir tane daha aynısını arıyorum şu anda. Dörtlüsü var. Üçlüsü var. İkilisi var. E, hani başka altılı yok mu gerçekten? O zaman biz de birleştiririz, yama yaparız. Aynen bu şekilde. Bu bizim yatağımız olacak. Yatağımızın başlığına demin kullandığımız bunlardan kullanacağım ama şu an değil. Şöyle bir yöntem izleyeceğiz. Öncelikle bu kopmasın birbirinden diye arkasını çeviriyorum. Ve şundan yapıştırıyorum bir tane. Bunu da buraya. Tamam, şimdi yatağımıza başlık yapacağız. Başlığımız için önce bir tane dörtlü beyaza ihtiyacımız var. Aa ya da bak şöyle yatak başlığı mı da bir üstüne yapalım bunu. Bunu buraya takayım. Bunu da şöyle üstüne takayım. Ay çok güzel oldu. Şimdi buraya da şunları takacağım. Bu hani biraz bebekmiş gibi olsun. Ve hani düşmemesi gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ay yatak mükemmel. Bayağı içmesinde. Bir de yanına şifonyer yapacağım. Şifonyerimde beyaz ya da o yanındaki mor renkten olabilir ama mor renkten de başka hiçbir yok. Hiçbir şey yok yani. Sıfır. Böyle bir şey varmış. Sanki hani örtü varmış, süsmüş gibi durabilir aslında. Bunun altına bir şey daha istiyorum ama böyle dengede duramaz gibi geldi bana. Deneyelim. Bakalım. Böyle bir şey oldu dışarıdan. Bence gayet hoş oldu. Bu aslında mutfak masası bile olabilir ama şifonyer olarak kalsın şu anda. Şimdi bir de çalışma masası yapacağım. Onu nasıl yapsak ya? Ay bunu kullansak mı acaba çalışma masasında? Bize yine beyaz düz bir tabaka lazım. Ve masamız geniş olsun. Biz çalışkan bir öğrenciyiz. Ama dörtlü olması gerekiyor yani, evet. Bu bizim masamız. Şimdi ayaklar yapacağız. Ayakları da şundan yapacağım. Bir buraya, iki buraya. Arka ayaklar da daha büyük. Sağlam olması adına. Ay çok tatlı oldu. Bize yine şimdi pembe aksesuarlar gerekiyor. Bunu nasıl bulacağız bilmiyorum. Şimdi bir bakalım. Çiçeğim, böceğim falan var ama başka. Hmm, bence güzel oldu. Bir de minik sandalye yapalım. Onu da şu pembeden yapabiliriz bence. İkisini yan yana koyarsak ve üstüne de bir tane beyaz ince tabaka koyarsak. Sonuç olarak yatak odamız da hazır. Sıra mutfakta. Şimdi mutfağımıza önce böyle bir tezgahlar yapmamız gerekiyor. Bunun için de önce yine şöyle hani uzun uzun tezgahlar olacak şekilde birleştiriyorum bunları. İşte bir tane yanında dörtlü olsun. Hatta kopmaması adına böyle yama yama ilerleyelim. Bir tane de ikili blok buraya alırız. Aynen, bir tane de ikili buraya alalım. Biraz daha uzun olsun mu yoksa bence yeterli. Sıkıştıralım şöyle. Heh.
Bunun üstüne şimdi düz bir tabaka gerekiyor. Aynen öyle. Şunu buna koyacaktım ama bir sorun çıktı ki bunun boyutu kısa geldi. Hmm, bu kaçlı? Altılı. Bu kaçlı? üç, dört, beş, altı, yedili oldu. Bakalım altılı bundan yapabilir miyiz? Bence yaparız. Şöyle yapalım. üç üç olsun. Üstüne de şuraya bir tane üç. Buraya bir tane ikili. Buraya da bir tane birli bulalım. Buldum. Aa, benim aradığım bu değilmiş. Bana düz bir taban lazım. Üstü de düz olmalı. Ay, böyle bir şey buldum. Bu ne ki ne? Mutfağımız da böyle olsun. Tezgahımız garip şekilli şukulu olsun. Burayı uzatalım. Nasıl uzatabiliriz? Sarıdan devam edelim. Şimdi koyayım bakayım. Aa, çok güzel oldu. Bir tane daha büyütürsem sanki mutfak tezgahlığından çıkacak gibi. O yüzden hiç dokunmuyorum. Üstüne burası mutfak olduğu için biraz böyle çiçekli böcekli süsleyelim istedim. Bakalım böyle bir tane çiçeğimiz var burada. Onu koydum. Çıkıntı olmalı ki çünkü bu ocak. O yüzden ben bunu yerleştireceğim. Ya da şöyle bir şey buldum. Bu ne? Aa, gazete mi bu ya? Gazete buldum. Ben de brains yazıyor. Yani beyinler. Tamam, bu ocağımızı da buraya yerleştirdik. Bunun altına fırın mı yapsaydık acaba ya? Tamam, onu da ayrı bir şey de yapalım. Böyle bir şey var. Oldu mu şimdi bu? Hadi olsun ya. Uğraşamayacağım. Buraya bir tane daha kat çıkmak istiyorum. Hangi renk olabilir? Sarı olabilir. üç buraya, iki de buraya. Tamam, bence güzel oldu. Bu çiçeği de ne yapsak ya? Çok hoşuma gitmedi açıkçası. Neyse hadi kalsın ama. Tamam hadi kalsın. Tamam, mutfağımız da hazır. Yani bu işte ocağımız, bu da fırınımız diye hayal ettim. Asla öyle gözükmüyor ama. Bir de masa yapmamız gerekiyor. Bir tane böyle, bir tane de böyle. Tamam, masamız da hazır. Şimdi sandalye yapalım. Sandalyede hiç uğraşmayacağım. Direkt şunları kullanacağım. Bir tane bundan. Üstüne pembe falan lazım ama. Tamam, buna bunu koydum. Bir tane daha beyaz bundan bulalım. Ona da sarı ya da yine pembe koyacağım. Sarı varmış, sarı koyalım. İki kişilik bir ev olsa bence, yani iki kişi sandalye olsa yeter. Ay çok tatlı oldu. Bir tek tuvalet kaldı. Ay onu da bari çok yoruldum, kendim yapayım. Hemen şıp yapıp geleyim. Garip şeyler yaptım. Şimdi bu e, klozetimiz. Okey, gayet anlamlı, mantıklı. Okey, buraya işte tuvaletini yapıyorsun. Bu da işte el yıkama yerimiz ama bu da küvet. Yani biraz mantıksız oldu ama yani nasıl yapacağımı bilemedim. Burası işte suyun doldurulduğu yer. Yani bunun normalde içine akması gerekiyor ama onu ayarlayamadım. Ben de gözüm buraya havlu assın. Buraya havlusunu asar artık. Buraya da işte şampuanını falan koyar dedim. Hadi artık yerleştirelim çünkü bitti. Şimdi tuvaletimize bir tane paspas koyalım ki ayaklarımızı çıkarken silmiş olalım. Ya gerçekten çok tatlı oldu. Şuna bakar mısın? Üst katımız yatak odası, yatağımız, şifon yerimiz, işte masamız ve sandalyemiz. Bu tarafta tuvaletimiz, halımız, işte paspasımız, el yıkama yerimiz, lavabomuz, klozetimiz ve duşumuz. Burası mutfak. Bu gördüğün fırın, bu gördüğün ocak, burada çiçek süsümüz var. Bu masamız, bu da iki sandalyemiz. Burası ise salon. Bir tane tekli, bir tane çift kişilik koltuğumuz var. Bir de küçük masamız var. Evet, bizim evimiz böyle. Gerçekten çok tatlı oldu. O kadar içime sindik yani. O kadar tatlı ki böyle şu an bu evin içine girip bu evde yaşamak, bu yatakta yatmak, bu tuvalete girmek, bu koltukta uzanıp işte televizyon seyretmek ve bu mutfakta yemek yapmak istiyorum. Çok samimi, çok güzel oldu. Legolarla oynamayalı da bayağı olmuştu ve çok özlemişim. Lütfen sende de Lego varsa bir çıkar oyna bak. Böyle güzel ev mobilyaları yapabilirsin. Bu videoluk da bu kadardı. Sağlık, mutluluk, eğlenceyle kal, oyun oyna ve çocuk kal. Hoşça kal.